Allah Allah, evet. Alaaddin amcamın torunları burada. Al bakalım, tut bakalım. Bir. Al bakalım.
Amca hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sokak sokak hizmet etmeye,
Herkesi bir bir dinlemeye,
bir bardak çay içmeye,
hasbihal etmeye geldik.
Üç muhtarımız köyümüze hayırlı olsun. Allah üçünün de yardımcısı olsun. Öncelikle size bir müjde vereyim. Sandıklı Üniversite geliyor. Geldiğimiz dakikada kanalizasyonu söz veriyorum. Onu da yapacağız. Hiç merak etmeyin. Kazanalım. Mustafa Savaş kazansın. Allah nasip ederse Sandıklı çok güzel günler bekliyor. Hepinize hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hepimiz bu çatı altında büyüdük. Hiçbir belediye başkanımız bir günden bir güne hastası olanlara kapısını da arabayı gönderip de hastanesine gidiyor. Orada tedavi oluyor, bekliyor otobüs. Bu büyük bir hizmettir. Biz Aytekin olarak ilk defa böyle bir hizmet gördük. Bunu söylemek istiyorum.
Bu vatana söz verdik.